Merhaba bakkal amca. Merhaba bakkal amca.
O, Pis krem alacağım mı?
Ee, bilmiyorum, acaba alsam mı biskrem?
A.
Biskrem kaç para?
A. Beş.
beş lira. Hmm, tamam. Alın bakalım paranızı. Tamam peki, süt vermiyorsunuz.
Yirmi.
Ben süt istemiyorum sizden. Ben çubuk kraker istiyorum. Çubuk kraker alabilir miyim bir tane? Kaç para?
Beş.
Çok pahalı.
Hayır.
Bence çok pahalı. Benim sadece iki liram var, olur mu?
İki.
Tamam. Alabilir miyim çubuk krakeri? Sepete koyacağım. Alışveriş sepetine koyacağım.
Akulu.
Tamam, siz koyun bakkal amca. Bakkal amca, çikolata var mı?
Aş.
Ee, alabilir miyim çikolata?
A.
Çikolata kaç para?
Büyük.
Büyük mü alayım? Tamam peki, büyük alayım. Kaç para?
Beş.
beş lira. Her şey beş lira ama çok pahalı. Sizin, sizin bakkalınızda her şey neden bu kadar pahalı?
Pay.
Bence çok pahalı.
Papa.
Tamam, verdim parayı. Alışveriş sepetine koyun onu bakkal amca. Bakkal amca, biskrem var mı?
Pis krem.
Bir tane de biskrem alayım. Kaç para istiyorsun?
Beş.
Benim param bitti.
Şimdi parmağı.
<laughs> Tamam, al hadi. Onu da koy alışveriş sepetine. Peki Halley var mı?
Ay ay.
Halley.
Ay
Ben evet evet süt alabilirim. Doğru söylüyorsunuz. Süt, süte ihtiyacım var benim. Süt koyar mısınız alışveriş sepetine?
O çünkü
Evet, para vereceğim size ama önce alışveriş sepetine koyun. Bakkal amca. Yeter mi bu para?
çatı çünkü
Evet, şeftali suyu da istiyorum. Siz bu parayı alın bakkal amca.
bu tutudu tutudu Bakkal amca.
Evet. Tamam. Bakkal amca, e, ben sana ben sana bu paraların hepsini veriyorum.
İki
Bunların hepsini alıyorum.
iki iki ama
Hepsini alacağım. Ben sana bir sürü para verdim ama bakkal amca. Hadi koyalım sepete.
ay ama o
O cipsin adı neydi söyle bakalım.
anne diyece
Anne o cipsi çok mu seviyor?
anne diyece çok iyi.
O zaman anne cipsini sepete koyuyoruz. O kaç paraydı?
Beş beş
beş lira mı? Çok pahalı. Ama çok pahalı.
çocuk hikaye
Evet, kardeşin Yaman çubuk krakeri çok seviyor. Bir tane de çikolata koyalım. Haleyi de koyuyoruz.
ayı büyük
Çikolata da koyalım. Evet. Peki bunu evde en çok kim seviyor?
e iki iki
Eymen. Bunu evde kim en çok seviyor?
Baba.
Baba mı seviyor?
Baba diyor.
Tamam, onu da baba için alalım. Peki Ozmo'yu kim seviyor evde?
Ama
Tamam, onu da koy. Ozmo'yu kim seviyor evde? Ozmo'yu.
öte moçuyor.
Sen sevmiyor muydun?
Açamıyordum.
Tamam, o zaman onu da Mumuk'a alalım.
Vay.
Peki bizim evde bunu en çok kim seviyor?
Açıyor.
Eymen seviyor. Evet, bunu da Eymen için alalım o zaman. Peki biz kremi kim seviyor?
Pişkirme
Biz kremi de Ela'ya alalım mı?
Ela atıyor.
Tamam, biz kremi de Ela'ya alalım.
E eti maneka.
Sen mi yiyeceksin hepsini?
Ela neka.
Aa, nasıl olacak? Onları da koy. Onu da koy. O zaman ben sana şimdi bütün paraları veriyorum.
Yukarı.
Verdim bütün paraları.
Diyor.